Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için onuncu sınıf soru bankamızın otuz bir ve otuz ikinci sayfalarında bulunan ünite testi ikiyi çözeceğiz. Birinci soruda bir yayın evi dokuz, on ve on birinci sınıfların her biri için birbirinden farklı üç konu ve birbirinden farklı dört soru kitabı çıkarmış olup yapacağı bir reklamda üç kitap görseli kullanacaktır. Reklamda üç kitap görseli yan yana olacak. Buraya dikkat edelim. En solda dokuzuncu sınıfa ait bir soru kitabı, ortada onuncu sınıfa ait bir kitap. Bakın o kitabın çeşidini söylememiş. Soru kitabı da olabilir, konu kitabı da olabilir. Ve en sağda on birinci sınıfa ait soru kitabı olacaktır. Buna göre kaç farklı reklam hazırlanabilir? Şimdi arkadaşlar en solda o dokuzuncu sınıflardan soru kitabı kullanacağı için soru kitabı olarak kaç tane vardı? Bakın dört tane soru kitabı olduğunu söylemiş. Öyleyse buraya dört değişik kitap koyabilir. Çarpı ortada onuncu sınıflar olacak ve onuncu sınıflar için konu ya da soru kitabı olduğunu söylememiş. Bu yedi kitaptan herhangi biri olacağını söylemiş. O yüzden çarpı yedi diyeceğiz. En sağda da on birinci sınıflara ait bir soru kitabı olacakmış. Soru kitapları da dört değişik şekilde olduğu için istenen cevap dört çarpı yedi çarpı dört. Bu da on altı çarpı yediden yüz on iki olacak, cevap C şıkkı olmalı. İkinci soruda Pascal üçgeninin herhangi bir satırındaki komşu iki terim ve bir alt satırdaki bu iki terimin ortasında bulunan terim şekildeki gibidir. X y'den küçük olmak üzere A'yı n'in x'li kombinasyonu, B'yi de n'in y'li kombinasyonu olarak vermiş. Buna göre C'nin hangisine daima eşit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar Pascal üçgeninde biz şunu biliyoruz bakın. A ile B'nin toplamı C'yi verir. Öyleyse C'yi bulmak için bu A n'in x'lisi ve B n'in y'lisi, bu terimleri toplamamız lazım. Bu terimler arasında şöyle bir kural vardı, hatırlayalım. N'in x'lisi ile n'in y'lisinin toplamı n artı birin buradaki y'li terimiydi arkadaşlar. X ve y arasında x'in y'den küçük olduğunu bildiğimiz için bu e, n'in x'lisi ile n'in y'lisinin toplamı daima n artı birin y'lisine eşit olmak zorunda. Bu da bakın E şıkkında var. Üçüncü soruda bir, iki, üç, dört, beş rakamlarının tümü yan yana sıralanarak beş basamaklı tüm sayılar yazılıyor. Yazılan tüm sayılar küçükten büyüğe doğru dizildiğinde baştan sekseninci sırada aşağıdaki sayılardan hangisi olur? Arkadaşlar öncelikle bir ile başlayan kaç tane sayı olduğunu bulalım. Bakın biri kullandığımda geri kalan dört tane rakam kendi aralarında dört faktöriyel kadar, yani yirmi dört değişik şekilde sıralanabilir. E biz sekseninciyi aradığımıza göre aradığımız şey bu bir ile başlayanların içinde yok. O zaman iki ile başlayanları düşünürsek onlar da kalanlar dört faktöriyel kadar sıralanacağı için yirmi dört tane sayı olabilir. E Bu da toplamda E, istediğimiz sayıyı vermiyor. kırk sekiz tane yapıyor. Bakın seksene ulaşamıyoruz. Öyleyse üç ile başlayanları düşünelim. Bunlar da dört faktöriyel tane olduğu için yetmiş iki tane olacak ve yine aradığımıza ulaşamayacağız. Ancak dört ile başlayanları düşündüğümüzde onların da yirmi dört tane olduğunu bildiğimiz için bu sekseninci sayı bu sayıların içerisinde bir yerde kalacak. O halde biz bir, iki, üç, dört, beş rakamlarından dört ile başlayanları tercih edersek aradığımıza ulaşacağız. Şimdi dördü en başta kullanacağım garanti olduğu için dördü siliyorum. Tekrar kullanmayacağım. E kaç tane sayı kalıyor geriye? seksen sayıdan yetmiş ikiyi çıkarırsam geriye sekizinci sayı, kalan sekizinci sayı benim aradığımı verecek. Peki bu sekiz tane sayıdan dört ile başlayıp bir ile devam edenleri düşünelim. Arkadaşlar dört ile başlayıp bir ile devam edenleri düşündüğümüzde geriye iki, üç, beş kalacağı için bu iki, üç, beş kendi arasında üç faktöriyel yani altı değişik şekilde yer değiştirir. Bu da aradığımı vermeyecek çünkü ben sekizinci sayıyı arıyorum. Öyleyse dört ile başlayıp iki ile devam edenleri düşünürsem bunlar da altı tane olacağı için sekseninci sayı bunların içinde bir yerde olacak. ikiyi de kesin olarak kullandığımdan onu da siliyorum. Şimdi dört iki ile başlayıp bu arada altı tane sayıyı da kullandığımda sekiz eksi altıdan sıradaki ikinci sayı benim sayım olması gerekir. dört iki ile başlıyorsa sıradaki sayının mecburen küçükten büyüğe doğru olacağı için bir, üç, beş diye devam etmesi lazım. Bu bakın o yetmiş dokuzuncu sayımız olacak. Bir sonraki o zaman dört, iki, bir, beş, üçte aradığımız sekseninci sayı olacak. Çünkü şu dört, bir, üç faktöriyel dediğimizde altı tane sayının tamamını söylemiş oluyoruz. Kısacası dört ile başlayıp bir ile devam eden bütün ihtimalleri düşündüğümüzde altı tane sayı söylemiş oluyoruz. Bize bundan sonraki ikinci sayı lazım. O zaman dört, iki ile başlayıp devam eden ilk sayı bir, üç, beş, yedinci sayı olacak. dört, iki ile başlayıp bir ile devam edip sonra beş, üç olan da sıradaki sayımız olacak. O da sekseninci sayı olacak. O yüzden cevabımız dört, iki, bir, beş, üç olmalı. O da bakın B şıkkında var. Dördüncü soruda aşağıda içinde A, B, C, D, E, F, G, H ve I şarkılarının bulunduğu klasör verilmiştir. Serhat otomobilde çalmak için bu klasörden bir belleğe istediği sayıda şarkı kopyalayacaktır. Şekilde örnek bir kopyalama verilmiştir. Buna göre Serhat kaç farklı kopyalama yapabilir? Arkadaşlar burada istediği sayıda şarkı kopyalayacağını özellikle vurgulamış. Dikkat ederseniz bu şarkılardan hiçbirini kopyalamayabilir. Ancak en azından bir tane kopyalayacağını söylemiş. Hani illaki bir kopyalama yapılacakmış. O zaman bir tane de olsa bir kopyalama yapılacaksa, eğer bir kopyalama yapılacaksa bu dokuz şarkıdan biri olabilir. dokuzun birlisi. iki tane şarkı kopyalayacaksa dokuzun ikilisi. üç tane yapacaksa dokuzun üçlüsü. Nokta nokta. E, tümünü de kopyalayabilir. dokuzun dokuzlusu. Şimdi bu toplama işleminde eğer sıfırlı kombinasyonda olsaydı, yani hiç şarkı kopyalamama ihtimali de olsaydı, o zaman bu toplam iki üzeri dokuza eşit olurdu. dokuzun sıfırlısından dokuzun dokuzlusuna kadar olan sayıların toplamı dokuz elemanlı bir kümenin alt küme sayısına eşit. Bu da iki üzeri dokuzdur.
E bunların içerisinden yalnızca dokuzun sıfırlısı bizim işimize yaramayacak ki bu da bire eşit. Öyleyse bizim işimize yarayacak olan kısım iki üzeri dokuzun bir eksiltilmiş şekli olmalı. O halde cevap iki üssü dokuz eksi birden beş yüz on bir olmalı. D şıkkı olacak. Beşinci soruda bir şifonyerde altı çekmece vardır. dört farklı üründen üçü bu şifonyerde aynı, biri farklı bir çekmeceye konulacaktır. Buna göre ürünler kaç farklı şekilde konulabilir? Ürünlerin çekmece içine konuluşlarındaki farklı durumlar önemsenmeyecekmiş. Şimdi burada sevgili arkadaşlar öncelikle e, bu dört üründen üç tanesini aynı yere koyacaksam önce bu dört üründen üç tanesini seçelim. dördün üçlüsü kadar şekilde seçilebilir. E, seçtiğimiz bu üç tane ürünü aynı çekmeceye koyacağım. Bu da altı çekmeceden herhangi biri olabileceği için altının birli kombinasyonu. Aynı anda kalan bir tane ürünü de o dört üründen kalan bir tanesini de e, farklı bir çekmeceye koymalıyım. E şimdi altı çekmeceden birini üç ürünü yerleştirmek için seçmiştim. Öyleyse geriye beş çekmeceden herhangi birini seçmem kaldı. Buradan dördün üçlüsü dört, altının birlisi altı, beşin birlisi de beş. İşlemleri yapalım. altı çarpı beş otuz. Bunu da dört ile çarparsam yüz yirmi olacak. Cevap da D şıkkı olmalı. Altıncı soruda birbirini dik kesen yolların oluşturduğu şekilde A noktasından B noktasına gidilecektir. Sadece sağa ya da yukarı hareket edileceğine göre kaç farklı gidiliş mümkündür? Arkadaşlar A noktasından B noktasına bakın yatay ve dikey hareketlerle bir dikdörtgen oluşturulabiliyor. Bu tür sorularda tekrarlı permütasyon sayısı kadar gidiliş mümkündü. Bunun için yatay ve dikey yolları sayacaktık. Yatayda bir, iki, üç, dört tane yol var. Dikeyde de yine aynı şekilde dört yol var. Öyleyse toplamda sekiz farklı yol. Bu da sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel tane yol oluşturacaktı. Şimdi sekiz faktöriyeli açalım. sekiz, yedi, altı, beş çarpı dört faktöriyel deyip buradan dört faktöriyellerden birini yok edeceğim. Diğer dört faktöriyeli de dört, üç, iki, bir diye açarsak dört çarpı ikiyi sekiz ile üçü de altı ile sadeleştirelim. iki çarpı beş çarpı yediden aradığımız cevap yetmiş olacak. Yedinci soruda bir çerez tabağında on tane badem, on iki tane fındık vardır. Buna göre çerez tabağından rastgele üç tane kuru yemiş alındığında fındık sayısının azalmama olasılığı kaçtır? Arkadaşlar fındık sayısının azalmasını istemiyorsam tamamını bademlerden seçmeliyim. Öyleyse istenen durum sayısı onun üçlü kombinasyonudur. Peki tüm durum ne? Tüm durum burada bulunan toplam yirmi iki tane ürün arasından üç tane seçmektir. E bunu açalım. Onun üçlü kombinasyonu on, dokuz, sekiz bölü üç, iki, bir bölü yirmi ikinin üçlüsü de yirmi iki, yirmi bir, yirmi bölü üç, iki, bir. Buradan üç, iki, birler kendi aralarında sadeleşir. Kalan sayılar arasında da bir sadeleştirme yapalım.
on sayısıyla yirmiyi sadeleştirirsem burada bir iki kalacak. iki ile sekizi sadeleştirelim dört. dört ile dördün bir tane ikisiyle şu yirmi ikiyi sadeleştirirsem on bir. Burada da iki kalacak. yirmi bir ile de dokuz sadeleşebilir. üç ile sadeleşirse üçe yedi kalır. Bakın pay kısmında iki çarpı üç altı. Paydada da on bir çarpı yediden yetmiş yedi kalır. Cevap da E şıkkı olur. sekizinci soruda bir lokomotifin arkasına ikisi özdeş beş vagon takılacaktır. Kaç farklı tren oluşturulabilir? Arkadaşlar iki tanesi özdeşse bu özdeşleri A, A biçiminde düşünelim. Diğerleri de farklı olacak B, C, D. Yani aslında lokomotifin arkasına takılacak olan bu beş tane vagonun ikisi özdeş. E bu beş tane vagonun kendi aralarında kaç farklı şekilde yer değiştirebileceği sorulmuş. E bu tekrarlı permütasyondan beş faktöriyel bölü iki faktöriyel sayıda olabileceğini söyleyebiliriz. O da yüz yirmi bölü ikiden altmış olacaktır. Dokuzuncu soruda küp biçimindeki bir zarın açınımı şekildeki gibidir. Bu zar bir kez atıldığında üst yüze asal sayı gelme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bu zarın üzerinde hangi sayıların yazılı olduğuna bakalım. Bakın bir var, yine bir var. E, ikilerden iki tane görüyoruz. iki, iki ve üçlerden de yine iki tane görüyoruz. O zaman bu zarı attığımızda altı tane durum söz konusu. Bunlardan asal gelenler iki ve üç. Bunların sayısı da dört tane. O zaman dört bölü altıdan cevap iki bölü üç olmalı. O da E şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.